Bir tanem benim. Güzelim benim. Bir tanem benim. Bak sapanını getirdim sana. Buraya koyuyorum, tamam mı? Sen hiç merak etme. Baban nefes aldığı sürece sana verdiği tüm sözleri yerine getirecek. Tamam. Hadi bir tanem, görüşürüz.
Kızını almaya geleceğini biliyordum.
Kızımı almaya gelmedim. Şimdilik. Ona sapan alacağım diye söz vermiştim. Sözümü tutmaya geldim. Çünkü ben senin gibi bir baba değilim. Çocuğuma bir söz veriyorsam tutarım. Vur. Vursana. Vur baba, zaten sırtımdan vurdun beni. Vursana. Vursana hadi, yoksa o tetiği çekmediğin için o kadar pişman edeceğim ki seni.
Baba? Baba!
Dur kızım dur.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.